Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'nde açılan modern okullardan bahsedelim. Askeri ve sivil okullardan bahsedelim. Ee, tabii ki Osmanlı Devleti Avrupa kendisini yenilemekte arkadaşlar, aydınlanma çağı yaşandı ve Osmanlı Devleti de özellikle savaşlarda e, başarısızlıkla ayrılınca arkadaşlar kendisini yenilemek zorunda kaldı. Ve dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde açılan okulların ilk öncelikle askeri kökenli olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Çünkü savaşlardaki başarı oranını artırmamız gerekiyordu. Birinci Mahmut döneminde arkadaşlar Hendesehane dediğimiz bir okulumuzdan bahsetmeliyiz ilk öncelikle. Birinci Mahmut döneminde arkadaşlar Fransa'dan getirilen bir uzman vardı aslında. Comte de Bonneval dediğimiz bir uzmandı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde işte Humbaracı Ocağı'nın açılmasında etkili olmuştur. Hatta Osmanlı Devleti de Müslüman olduğu için e, bu Comte de Bonneval dediğimiz uzman arkadaşlar Humbaracı Ahmet Paşa unvanını vermişti, ismini vermişti. Ve e, onların çalışmalarıyla arkadaşlar işte hendesehane açılmıştı. Peki hocam bu hendesehane nedir? Arkadaşlar bu hendesehane aslında e, mühendis yetiştirmek için açılan bir okuldur ve Osmanlı Devleti'nde Batı tarzında açılan ilk askeri okul olarak tarihe geçer arkadaşlar. O zaman Osmanlı Devleti'nde ilk Batı tarzında okul ne zaman açılmıştır hocam? birinci Mahmut döneminde hendesehane ile açılmıştır diyebiliriz. Diğer taraftan ikinci okulumuzun ise Mühendishane-i Bahri Hümayun olduğunu bilmekteyiz arkadaşlar. Bahr demek zaten deniz demektir arkadaşlar. Mühendishane-i Bahri Hümayun yani deniz subayı, deniz mühendisi yetiştirmek için açılan okuldur arkadaşlar. Peki bu okulun açılmasında yine kim etkili olmuştur? Yine Fransa'dan getirilen bir uzman var aslında arkadaşlar. Baron de Tott dediğimiz bir uzman ve aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin dönem kaptanı deryalığını yapan arkadaşlar Cezayirli Hasan Paşa'nın isteği üzerine açılmıştır ve Baron de Tott de aslında kendisine yardımcı olmuştur arkadaşlar. Deniz subayı yetiştirmek için açılan okuldur. Diğer bir okulumuzun ise Mühendishane-i Berri Hümayun. Bu da aslında kara mühendisi yetiştirmek için açılan okuldur. Kara subayı aslında. Ve üçüncü Selim döneminde açıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz on dört yılına kadar Batı tarzında eğitim vermek koşuluyla arkadaşlar faali olduğunu görmekteyiz. Mühendishane-i Behri Hümayun okulunun arkadaşlar. Diğer bir okulumuz ise Mekteb-i Harbiye'dir. ikinci Mahmut döneminde Harp Okulu diye de geçmektedir arkadaşlar. Yani günümüz aslında anlayın, anlaşılsın diye söylüyorum. Harp Okulu'nun temellerini kim atmıştır hocam dersek aslında biz ikinci Mahmut diyebiliriz arkadaşlar. Mektebi Harbiye ile.
Diğer taraftan Mektebi Tıbbiye dediğimiz bir okulumuz vardır aslında. Arkadaşlar askeri kökenli bir tıp okuludur aslında Mektebi Tıbbiye. Yani yine anlaşılsın diye söylüyorum. Günümüzde Gülhane Askeri Tıp Akademisi kalmadı ama e, duymuşsunuzdur ismini. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin aslında temellerinin de yine biz aslında ikinci Mahmut döneminde askeri kökenli olan bir tıp okulunun açıldığını görmekteyiz ve dolayısıyla bunun da Mektebi Tıbbi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Mektebi Mülkiye dediğimiz bir okul daha açılmıştır arkadaşlar Abdülmecit döneminde aslında. Ve burada da Osmanlı Devleti'nde aslında ilk sivil yüksek okuludur. Daha çok amacımız ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde kaliteli bir devlet kadrosu oluşturmaktır. Yani devlet memuru yetiştirmek için açılan okuldur arkadaşlar Mektebi Mülkiye. Bunlar tabii ki yapılırken Osmanlı Devleti'nde gerek Tanzimat döneminde verilen, yabancılara verilen ve gayrimüslimlere verilen haklar neticesinde arkadaşlar kendi okullarını açma hakları falan verilmişti ve dolayısıyla yabancı ve misyoner okullar ya da azınlık okulları açılmıştı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar hoşgörülü bir anlayış hakimdi ama işte dediğimiz gibi Tanzimat Fermanı'ndan özellikle arkadaşlar biz yabancılara kendi dükkanlarını, kendi bankalarını, kendi okullarını açma hakkını verince arkadaşlar azınlıklar yabancı devletlerin de desteğiyle Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar bir takım okullar açmışlardır. Ve bu okullar açılırken tabii ki misyonerlik faaliyetlerine dikkate almakta fayda var arkadaşlar. Yani özellikle Fransa'da arkadaşlar Cizvit tarikatının etkisiyle Osmanlı Devleti'nde birçok Fransız okulu açılmıştır. Ve dolayısıyla bu okullar sayesinde adamlar kendi kültürlerini yaymaya çalışmışlardır. Ve dolayısıyla yani misyonerlik faaliyetleriyle aslında açılan bu yabancı okullar arasında bir paralellik mevcuttur. Burada tabii ki tablomuz var, size kesinlikle hangisi kaç tane okul açtı, en fazla okul açan devlet kimdir falan tabii ki bunları sormazlar. Ama şunu bileceğiz, bizim kendi içimizde kendi geleneksel bir eğitim tarzımız var. Batı tarzıyla oluşturduğumuz bir eğitim anlayışımız ortaya çıkmış. Artı bunlar olurken bir de batılı devletlerin nezdinde onların kontrolünde kurulan yabancı okullarımız var. E tabii ki bu da eğitim alanında ikiliklere neden olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Abdülhamit döneminde açılan okullara bakacak olursak da arkadaşlar modern eğitim yaygınlaştırmaya çalışılmış aslında Abdülhamit döneminde ve e, daha çok eğitim öğretim açısından da merkezi otoritenin aslında hissedilmeye çalışıldığını görmekteyiz. Ve eğitim kurumları arasında denge politikası izlenmiştir aslında ikinci Abdülhamit döneminde. Daha çok Türklerin yaşadığı Anadolu'ya ağırlık verilmiştir ve yabancı okullara da bu dönemlerde biz Türk öğretmenlerin atandığını görmekteyiz. Yani bu durumda tabii ki yine merkezi otorite açısından önem arz etmekte.
Abdülhamit döneminde açılan okullara bakacak olursak arkadaşlar, Sanayi Nefise Mektebi'nin kurulduğunu burada biz işte e, güzel sanatlara önem verildiğini görmekteyiz. Kız sanayi mekteplerinin açıldığını görmekteyiz. Aşiret mektepleri açılmış özellikle Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar. Deniz ticaret mekteplerinin açıldığını, Hamidiye ticaret mekteplerinin açıldığını, çobanlığın bile mektebinin açıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Yani kısacası Abdülhamit aslında açmış olduğu okullarla modern eğitimi Osmanlı ülkesine yerleştirmeye çalışırken aynı zamanda e, bireylerin de arkadaşlar meslek sahibi olmasının önünü açmıştır. Dolayısıyla yani hem merkezi otoriteyi sağlamlaştırmak açısından önem arz etmekte Abdülhamit döneminde açılan okullar, hem dolayısıyla modern eğitimi öngörmekte, aynı zamanda da işte insanlarımızın arkadaşlar meslek edinmesine yardımcı olmayı düşünmüştür Abdülhamit okullarını açarken arkadaşlar.